Oldum görünce. Ha, çok güzel bir şey.
Yıllardan sonra nasıl oldu da hatırladın? Nasıl utanmadan çevirdin 11 rakamı? Tam seni unuttum, unutuyorum derken, girme dünyama ne olur, bırak yakamı. Senden sonra her şey değişti bende. Aşkım değişti. Değişti kalbimde yaram. O günden bu yana tek şey kaldı değişmeyen. O da sana verdiğim telefon numaram.
Hamile gibi oldum.
Herkes beni unuttu. Ben de unuttum herkesi. Maziye gömdüm seni, sevda denen hevesi. Sen de unut ne olursun, yok bu işin çaresi. Unutamadığım bir şey var, o da sigara. Ha, bir şey daha var, dünyamdan silip atamam. Tek dostum kadehim meyim. Hem sadıktır hem vefakar, onları kırıp atamam. Kadehim meyim, onlar benim her şeyim. Onlar benim her şeyim.